Allah vücudu 90 60 90. Ah. Ah Kafam attı bak yine. Akıl mı kalır bu yerde? internet düşüyorum bak biriyle onu hiç görmemiştim Birden de webcam'ini açtı bana bir hareket yaptı kak Sexy kendini oynatıyor Amanın konuşuyor Diskomatik vücudu tam 90-60-90 Amanın son sıcacık o benim de sarsam www.bomba www bomba, bomba. Bir güzel bekler burada O dudaklar, bal yanaklar Gir de bir bak daha neleri var 90-60-90 vücudum var Bak doya doya zaten sayfasında arkadaş arıyor <laughs> www.bombabomba.com Tasarruf <laughs> altmış Şak şak cep telefonlar herkes onu kayıt yapmış Tak tak bel kemerine sürükleyip beni takmış Bak bak internetten bana bana sorular yazmış Bu kız bana yaşımı sordu 21 dedim Yerin yurdun nerelisin dedi bekarım dedim Tam bana göresin dedi nasıl sevindim Tat uyandım kendime geldim www.bombabomba.com Sana, sana ölürüm, sana sana biterim Sana sana yanarım, yanar yanar yanarım Sana sana yanarım, yanında oynarım Tatlı tatlı konuşur, ne istersen yaparım Her gün evde kalırım, sarma sarma sararım Ellerin ayaklarına mm, masaj yaparım Dardına darman olurum, sana kurban olurum Sağa sola yanar durur, kumun kölen olur kaçarım Koynunda yatarım darman, darman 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 duman her tarafı yakarım www.bombabomba.com